Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu kök çakra. Kök çakranın diğer çakralar arasındaki yeri ve önemi nedir? Kök çakra iyi çalışırsa, dengeli çalışırsa bize neler kazandırır? Dengeli çalışmazsa bize olumsuz anlamda neler kazandırır? Ve bunlarla birlikte kök çakra ile çok yakın bağlantısı olan kundalini nedir? Çok önemli bir konu arkadaşlar. Kök çakra, birinci çakra, bu dünyadaki varoluşumuzla ilgili direkt olarak bağlantılı olan ve burada varlığımızı sürdürebilmek adına, bunu en sağlıklı şekilde sürdürebilmek adına sahip olduğumuz en önemli çakra. Daha fazla bilgi için videonun devamında elbette ki devam edeceğiz. Ama her zaman olduğu gibi önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yedi tane ana çakra var. Bunlardan birincisi kök çakra, yeryüzüne de en yakın olduğu için oradan aklınıza kalabilir. Yeryüzündeki yaşamımızı devam ettirmek, varlığımızı sürdürebilmek adına en önemli çakra. Bu çakranın rengi kırmızı. Kırmızı rengi videonun ilerleyen bölümlerinde konuşacağız. Bulunduğu yer itibariyle de kuyruk sokumunun orada pelvik taban olarak adlandırılan bölgede ilk üç omurun yaklaşık olarak oluşturduğu, bu üçünün oluşturduğu bölgeyi, alanı düşünün. Kök çakranın bulunduğu konum da burası. Ne ile ilgili? Kök çakra fiziksel olarak ayaklar, bacaklar, kalça ve bel bölgesiyle bağlantılı. Duygusal olarak az önce dediğim gibi buradaki varlığımızı sürdürmekle, kendimizi güvende hissetmekle direkt olarak bağlantılı. Dolayısıyla kök çakra iyi çalışıyorsa, dengeli bir şekilde çalışıyorsa duygusal anlamda kendimizi güvende hissediyoruz ve varlığımızı sürdürebilmek adına kendimizi daha özgüvenli ve kararlı hissedebiliyoruz. Attığımız adımlarda daha az şüphe duyarak daha kararlı adımlar atabiliyoruz. Ama dengeli bir şekilde çalışmadığı zaman bu sefer kaygı, endişe, anksiyete Bu gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bununla birlikte sıkça kabus görüyorsanız bu da yine kök çakra ile bağlantılı olabilir. Aynı zamanda bazı yeme alışkanlıklarındaki bozukluklar da kök çakra ile bağlantılı olabilir. Fiziksel olarak dengeli çalışmadığı zaman fiziksel olarak da ayaklarımızda, bacaklarımızda, belimizde bazı sıkıntılara yol açabilir. Bununla birlikte bağırsaklarda, mesanede yine bazı şeylerin sağlıklı bir şekilde işlemesine engel olabilir. Eğer böyle problemleriniz varsa kök çakranızın çok dengeli çalışmama ihtimali mevzu bahis. Şimdi gelelim biz bu kök çakra için ne yapabiliriz? Ne yaparsak kök çakrayı şifalandırabiliriz. Ama ona geçmeden önce daha da önemli bir konuyu konuşalım mı? Kök çakranın asıl önemi nedir? Yani bu yedi tane çakra arasında tamam, varlığımızı sürdürmekle ilgili, bununla bağlantılı kabul ama başka bir önemi var mı acaba? Varlığımızı sürdürmek elbette ki çok önemli ama bir tane daha çok önemli faktör var. O da kundalini. Kundalini dediğimiz şey insanın içinde var olan yaşam enerjisi. Ama bunu bir potansiyel enerji olarak düşünün. Yani henüz tamamını kullanmadığımız bir enerji düşünün. Bir kürenin içerisinde bir enerjinin birikmiş olduğunu, orada saklı olduğunu düşünün ve bu kürenin de kök çakra bölgesinde olduğunu düşünelim. Eğer biz bu enerjiyi yavaş yavaş oradan serbest bırakabilirsek o zaman bu yoğun ve kuvvetli enerji yukarıya doğru omurgamız boyunca çıkarak daha üst taraftaki çakraları da beslememize yardımcı oluyor. Bütün amaç kundaliniyi, yani o içimizdeki saklı potansiyel yaşam enerjisini tamamını yukarıya doğru çıkartıp üst çakralara doğru o enerjiyi taşımak. Çünkü o zaman da spiritüel tarafımıza tam olarak bağlantıyı kurabiliyoruz ve aydınlanma yolunda, bir uyanış yaşama yolunda en önemli yol bu. İzlememiz gereken yol bu enerji olarak. Benim kendi yolculuğumda, kendi deneyimimde fark ettiğim şey şu oldu mesela. Genellikle yapılan bir eksiklik bu. Ben daha çok işin spiritüel tarafına meraklıyım. Yani küçüklüğümden beri o kısmı daha çok ilgimi çekiyor. Bunun için de üstteki taç çakra ve üçüncü göz çakrası özellikle en çok konsantre olunan çakralar. çakralar. Üstteki üç çakrayı spiritüel tarafla, alttaki üç çakrayı da fiziksel tarafla ilişkilendiriyoruz. Aradaki kalp çakrası da bu ikisi arasındaki bir geçiş noktası gibi oluyor. Dolayısıyla aslında fiziksel tarafımızın ve ruhumuzun kalbimizde buluştuğundan bahsedebiliriz. Şimdi ben spiritüel tarafa daha meraklı olduğum için genellikle konsantrasyonumu, odak noktamı enerjiyi hep üst çakralara taşımak yolunda harcadım. Aslında bunda yanlış bir şey yok ama eksik bir şey var. O da şu ki eğer ben bir enerjiyi yukarıya taşımak istiyorsam öncelikle yukarıya taşıyacak bir enerjimin olması lazım. Şimdi bunu Kundalini'yi uyandırmadan ya da kök çakrayı şifalandırmadan, düzgün bir şekilde çalışmasına sağlamadan yukarıya taşımaya çalışırsam belirli miktarda bir enerji yukarıya taşırım. Evet. Ama eğer kök çakraya odaklanırsam, kök çakramı çalıştırmakla birlikte oradaki kundalini enerjisini yavaş yavaş uyandırabilirsem, yukarıya doğru çıkartabilirsem o zaman şimdi üstteki çakralarla çalışmak için çok daha fazla enerjiye sahip olurum. Dolayısıyla eğer en sonunda spiritüel tarafta sizin daha fazla ilginizi çekiyorsa yine de başlangıç noktası kök çakra olmalı. Zaten boşu boşuna birinci çakra değil. Her şey oradan başlıyor. Oradan başlayarak yukarıya doğru gitmek en sağlıklısı. Benim fikrim bu yönde, deneyimim de bu yönde. Şimdi kök çakrayı şifalandırmak için neler yapabiliriz? Öncelikle hepinizin de bildiği gibi düzenli olarak meditasyon yaptığımız zaman enerji alanımızı düzenli olarak temizlediğimiz için elbette ki bütün çakralarımızı da güzel bir enerjiyle beslemiş oluyoruz. Çakralarımızın hizada kalması ve dengeli bir şekilde çalışması için düzenli meditasyon önemli. Bununla birlikte buna ek olarak özellikle kök çakraya yoğunlaşmak istiyorsak yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi kök çakranın konumuna odaklanmak. Az önce tarif ettiğim konuma odaklanmak. Bununla birlikte kök çakranın rengi olan kırmızıyı hayal etmek. Parlak bir kırmızı renk düşünelim. Kırmızı bir yuvarlak düşünelim zihnimizde. Kök çakranın konumuna odaklandık, kırmızıya odaklandık ve nefes alıp veriyoruz. Bu sayede bütün dikkatimiz kök çakrada olacağı için oraya daha yoğun bir enerjiyi yönlendirebiliriz. Aynı zamanda diğer videolarımda da bahsettiğim gibi nefesinizi alırken enerjiyi kök çakradan içeriye doğru çektiğinizi hayal edip nefes verirken dışarıya doğru yine kök çakradan çıktığını hayal edebilirsiniz. Bu işin meditasyon kısmı. Bazı egzersizlerle ve tabii ki belirli yoga pozlarıyla da yine kök çakrayı şifalandırabiliriz. Ve kök çakra ile bağlantılı olan kundalini'yi uyandırmak istiyorsanız zaten yoganın bununla bağlantılı bir dalı var. Kundalini yoga var. Ben hiçbir şekilde bir yoga eğitmeni veya sıkı bir yoga uygulayıcısı olmadığım için bu konuya hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Ama kundalini yoga yazarak birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Yine birçok e, kundalini yoga uygulamasına YouTube üzerinden de Google üzerinden de rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu konuda benden çok çok daha bilgili birçok insan var. O kaynaklara başvurmanızı tavsiye ederim. Bununla birlikte hangi basit egzersizler kök çakrayı çalıştırır? Dedik ya kök çakra ayaklar, bacaklar, kalça ve bel bölgesiyle bağlantılı olduğu için bacaklarımızı, kalçalarımızı çalıştıracak hareketler aynı zamanda kök çakrayı da çalıştıracak. Mesela squat hareketi, yani çömelme. Çömeldiğimiz zaman üst bacağımızın ön tarafını ve kalçalarımızı çalıştırmış oluyoruz. Yani yine kök çakrayı çalıştırmış oluyoruz. Bununla birlikte mesela sırt üstü yere yatıp Dizlerinizi karnınıza doğru çekip ondan sonra dizlerinizi tutarken kollarınıza kafanızı da dizlerinize doğru getirerek değdirmeye çalışarak kendinizi yuvarlayarak yine kök çakra bölgesini bu sefer esneterek oradaki esnekliği arttırarak oradaki enerji akışının daha sağlıklı bir şekilde işlemesini sağlayabilirsiniz. Bu da yine kök çakrayı olumlu bir şekilde besleyecektir. Egzersizlerle ilgili çok uzatmak istemiyorum çünkü dediğim gibi çok daha kapsamlı, hepsinin gösterildiği, demonstre edildiği videoları rahatlıkla YouTube'da bulabilirsiniz. Sadece kök çakra egzersizleri yazın veya kök çakra yoga yazın. Kök çakra yin yoga yazabilirsiniz. Yin yoga birazcık daha yumuşak bir yoga türü. O eğer yoga ile hiçbir münasebetiniz olmadıysa bugüne kadar yin yoga belki de başlamak için daha sağlıklı bir yer olabilir. Bununla birlikte yiyeceklerle de kök çakrayı besleyebiliyoruz. Nasıl? Dedik ya kök çakranın rengi kırmızı. Kırmızı renkli yiyeceklerle yine kök çakrayı besleyebiliriz. Mesela domates, mesela pancar, mesela şalgam ve aynı zamanda toprakta yetişen kök bit, kök sebzeleri diyelim. Mesela patates, e, soğan ve sarımsak gibi yiyeceklerle de yine kök çakrayı besleyebiliyoruz. Bununla birlikte daha da bitmedi. Kırmızı rengi hayatımızda birazcık daha fazla kullanırsak, mesela kıyafetlerimizde daha çok kırmızı tercih ederek, evimizdeki dekorasyonlarda daha fazla kırmızı rengi ön plana çıkartarak, kırmızı renkli taşları evimizin belirli bölgelerine yerleştirerek, kırmızının hayatımızdaki yüzdesini arttırarak da yine kök çakranın enerjisini besleyebiliriz arkadaşlar. Bitti mi? Bu kadar mı? üç aşağı beş yukarı bu kadar arkadaşlar. Bunun dışında daha da önemlisi elbette ki her zaman olduğu gibi unutmayın ki enerjiyi bloke eden, çakraları kapatan en önemli şeylerden bir tanesi olumsuz enerji. Mümkün olduğu kadar olumsuz enerjinin olduğu ortamlardan uzak, İçinde bulunduğumuz ortamlarda da daha fazla pozitifi görmeye çalışırsak hangi çakra olursa olsun her zaman onu daha sağlıklı bir şekilde beslemiş oluruz arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım kök çakra ile ilgili bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Kök çakranın ne kadar önemli olduğunu deneyimlemek istiyorsanız lütfen hemen şimdi bu videodan sonra birkaç tane egzersizle birlikte orayı harekete geçirin ve bu egzersizleri düzenli olarak yapın. Çünkü bu fiziksel egzersizlerle birlikte kendinizi birkaç gün sonra bile Daha güçlü, daha kararlı, daha kendinden emin hissetmeye başlayacaksınız ve bu sayede de hayata karşı bakış açınız otomatikman değişmeye başlayacak. Yavaş yavaş kaygılar ortadan kalkmaya başlayacak. Yavaş yavaş daha bu dünyada sağlam adımlarla basan insanlar olmaya başlayacağız ve bu da bizim için her şeyi değiştirmeye başlayacak. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.